Köpeklerimizi iki bin on bir yılında AFAD Başkanlığımız tarafından ya-, yayınlanan Köpekli Arama Timleri, e, Sınav Yönetmeliği ve Çalışma ve Sınav Yönetmeliğine göre eğitiyoruz. Bu sınavları da başarı kazanan köpeklerimiz enkazlarda çalışabilir, e, yetkinliğe sahip oluyorlar. Şu an Türkiye'de kırk civarında arama köpeğimiz var. E, gerek AFAD'da gerekse, e, gönüllü ve, e, özel kuruluşların s-, sınavımızı geçen köpekleri. E, bu köpeklerle enkazlarda, e, ge-, gerekli çalışmaları yapıyoruz. E, köpeklerimiz itaat, yönlendirme, çeviklik, e, ve enkazda arama ve bulma becerisine sahip olsunlar diye eğitimlerden geçiyorlar. E, en-, enkaz, e, etaplarında işte, e, gece gündüz her, e, e, türlü mevsim şartlarında çalışması gerekiyor köpeklerimizin. Zorlu bir süreç, bir buçuk iki sene sürüyor bu süreç. E, bu, bu sürecin sonunda sınava girip başarılı olan köpeklerimiz, e, enkazlarda çalışabiliyorlar. Köpekler, e, ne zaman alırsak o zaman başlayabiliyorlar aslında. iki aylık da aldığımız köpekler oluyor, sekiz on aylık aldığımız köpekler de oluyor. E, aldığımız günden itibaren eğitimlere başlanıyor zaten. E, ve köpeklerimiz, e, fiziksel yeterlilikleri, e, uygun olduğu sürece bu sınavları da geçmesi gerekiyor tabii. O sınavları geçtiği zaman da, e, enkazda çalışabiliyorlar. E, sınavların e, e, bir nedeni de şu, köpeklerimizin fiziksel yeterliliklerini test etmek ve bu sınavlara iki senede bir de girmek zorundayız. Giren ve geçen köpekler, e, çalışmaya yetkin oluyor.